Tam sayılı bölümü yaptık. Üzerinde reel sayı yazan, yani sorunun başında reel sayı yazan veya hiçbir şey yazmayan bölümler var. Bu bölümde öğrenci tam sayıyla karıştırıyor. İkisi ayrı şeyler. Dikkatli olalım. Reel sayı bölüme hazırsanız başlıyoruz. Devam ediyoruz. Tam sayıları bitirdik. Reel sayılı sorulardayız. Reel, iki bölüm var bununla ilgili de. Bu konuda 3 bölüm kaldı zaten. Soruların başında reel sayı yazar veya hiçbir şey yazmazsa, bu noktaya da geleyim, hiçbir şey yazmayabilir. Önce sorduğu denklemi elde edilir, sonra değer verilir. Önce denklemi elde edip sonra değer. Bak burada mesela hiçbir şey yazmıyor. Az önceki gibi yapamayız. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bunu öğrendiğimiz zaman diğerini unutuyoruz. Hep bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Soruların başında tam sayı yazıyorsa değer veriyoruz. Hiçbir şey yazmıyor veya reel sayı yazıyorsa da ifadeyi elde etmeye çalışıyoruz. Dikkatli olun. Tamam. İfadeyi vermiş. Eksi 3, 7 arasında. Bize ne sormuş? 2x eksi 3y'yi sormuş. İşte burada öğrendiğimiz birçok şeyi kullanmak zorundayız. 2 ile çarptık eksi 3. Eksi 3 çarpınca eşitsizliği negatif sayıya çarptığımız için eşitsizliği negatif sayıya çarparsa eşitlik ne yapardı? Yön değiştirirdi. O zaman yön değişmesi. Yön değişkeni sondan başa yazacağız ki alt alta gelsinler. Bakın bir de burayı yanlış yazmışız. Bakın şunu düzeltelim. Katkısı yok ama şurası şu eşittir var burada. Buraya eşittir geçmesi lazım. Düzelteceğim bunu ben. Kitapta doğru yani, problem yok. <coughs> Eksi 6, 14. Burası vermiş. Topladık taraf tarafa. Eksi 29 en küçük, 25 en büyük, toplamında kaç yapar? Eksi 24 yapmış olur. Başlayalım. X artı y'nin en küçük tam x y. Aslında biz bunu çözüm kümesi bulurken de yapmıştık. Burada çarpma yapmıyoruz. Direkt topluyoruz. Ne oldu x artı y ifadesi o zaman? X artı y büyüktür kaç oldu? 9. X artı y 9'dan büyük olduğu için alacağı en küçük tam sayı kaçtır diyoruz? 10'dur diyoruz. Cevap Bursa çıkar. X, y reel sayı vermiş. X eksi y'yi sormuş. Yine taraf tarafa toplayalım. Eksi y'yi zaten insanlığı görüyor musunuz? Bakın şu benim yaptığım ne biliyor musunuz? Serkan bak söylüyorum. Bu benim yaptığım insanlık. Gerçekten. Yani hemen kafan karışsın istemiyorum yani. Yeni öğrenenler için konuşuyorum. X eksi y ne oldu yani? Büyüktür kaç? 16 geldi. 16'dan büyükse alacağı değer kaçtır? Yani ne sormuş? Çözüm kümesi mi? Tamam pardon. Değer vermeyelim. 16'dan büyükse ifade nedir o zaman? 16 ile sonsuz arasındadır. Eşitlik olmadığı için buradan da parantez, buradan da parantez koyuyoruz. Cevap ne geldi yani? Edirne gelmiş oldu. Üçüncü sorudayız. X eksi bak burada da insanlıktan dışarı çıkmışız burada. Şimdi burayı bir kere eksiyle çarpmamız lazım. X küçük 5 duruyor. İşte orayı negatif sayıya çarptığımız eşitlik yön değiştirir. Sondan başa doğru. Önce bunu çarparsınız. Kaç olur? 2. Küçük eşit eksi y olur. Gördük mü? O zaman da alt alta toplanmaz bu ifadeler. Yok ya ne alaka? Pardon. Pardon. Dur, düzelteceğim. 2. Şimdi burada ifadenin alt alta gelmesi lazım. Burada insanlık aslında bir yarım insanlık var burada. Niye? Çarpınca şunu yapmışım ben burada. Onu yanlış yazmadan önce. Eksi y hani büyük eşitti ya. Küçük eşit oldu. 2 gelmiş oldu. Tamam. Ben onu Küçüktür yazıp yer değiştirme işlemi yaptım. Sıkıntı yok. Doğruymuş. Yani ben biraz daha karmaşık yakından. <coughs> Bu iki ve toplayalım. X eksi y oldu. Burada küçük, burada küçük eşit var. Toplarsam küçük yapar. Eşit koymam. Cevap kaç olur? 7 gelmiş olur. X eksi y 7'den küçükse alacağı en büyük tam sayı değeri kaçtır? 6'dır. Yani cevap ne çıkar? Ceyhan çıkmış olur. X artı iki terimli ifadeleri vermişiz. Taraf tarafa topluyoruz ifadeyi şöyle. Ne oldu burası yani? Artı 1 oluyor. Küçüktür. X artı y oluyor. Reel sayı sorusu için küçüktür. 9 oluyor. O zaman bu ifadenin çözümü 1 ile kaç arasında olur? 9 arasında parantez parantez. Cevap A şıkkı gelmiş olur. Devam. 2x artı 3y'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soru sormuşuz. Önce şimdi reel sayı buraya 2 ile çarpacağız. Buraya da 3 ile çarpmamız lazım. 2 ile çarparak bir yazalım beraber. Eksi 1 olur. İkiler gider çünkü orada küçüktür. 2x olur. Küçüktür 10 gelmiş olur. Alt taraftayız. 9 olur. Küçüktür 3y olur. Küçüktür 21 olmuş olur. Bu ifadenin alacağı tam en büyük tam sayı değerini soruyor. Topladım kaç oldu? 8 gelmiş oldu. Küçüktür 2x artı 3y oldu. O da küçük kaç oldu? 31 gelmiş oldu. Doğru mu? 8 ile 31 arasında ne demişti? En büyük tam sayı değeri kaçtır? Bu ifadenin alacağı en büyük tam sayı değeri sağa bakılır. 31'den küçük 30 alır. En küçük tam sayı değeri sola bakılır. 9 alır. Cevap nedir o zaman yani? 30'dur diyoruz. Nerede var? Edirne'de var. Ya bu nerede var demeyeceğim ya. Nerede var deyince kafamda var ya. Nerede var çıkıyor. X, Y reelse 3x artı 4'ten en küçük tam 3 ile çarpıyoruz. 4 ile çarpıyoruz ifadeyi. Ne oldu yani? 3x büyüktür eksi 9. 4y de evet büyüktür 0 oldu. Ama 3x artı 4y şöyle yapalım. 3x artı evet 4y büyüktür eksi 9 gelmiş. Şöyle. Doğru mudur? Tamam. 3x artı 4y ifade eksi 9'dan büyükse alacağı en küçük tam sayı değeri kaç olur o zaman? Eksi 8 olmuş olur. Burada belki D şıkkında kafamız karışır. 3x artı 4y ifade eksi 9'dan büyük. Küçük değil. Büyük olduğu için eksi 8, eksi 7 pozitife doğru gidiyor. Dikkatli olun, hata yapmayın. Bir de böyle şekilli bir şey, bir şekilli demiş. Hikayeli bir istatistik sorumuz var. Bir aracın şehir içi kullanıldığında 1 kilometre yakıt tüketimi 2 bölü 25, 3 bölü 25 litre arasındayken şehir dışında 1 kilometre 3 bölü 50 bölü 25. Şimdi bakın şehir içinde mesela atıyorum şöyle bir yakıt tüketimi var. 2 bölü 25 küçüktür x küçüktür 3 bölü 25. Şehir dışındaki yakıt tüketiminde peki 3 bölü 50 2 bölü 25. Bu da 3 bölü 50 küçük y diyelim bu sefer. Evet 2 bölü 25.
Demiş ki buna göre şehir içi ve şehir dışı 100 kilometre yol giden bir adam. Şimdi burada şu yanlış anlama olabilir. Ben bu cümleyi düzelteyim. Şehir içi ve şehir içi ayrı ayrı 100'er kilometre gitsin adam. Yani onu belki yanlış anlamış olabilirsiniz. Bu aracın yaktığı yakıt miktarının en geniş aralığı hangisidir diye soruyorsun. O zaman burada da 100 kilometre gidecek. Yani bu 1 kilometre yakıt tüketimi. O zaman 100 ile çarpmamız lazım. Burada da 100 ile çarpmamız lazım. Bunlar 1 kilometredeki yakıt tüketimleri. 100 ile çarparsam bak 25 ile sadece 4, 4 kere 2 8 olur. Çizelim. 8 küçüktür 100x küçüktür 12 gelmiş olur. Alt taraftayız. 6 küçüktür 100y küçüktür 8 gelmiş olur. Doğru mudur? Bunları toplayacağız biz. Bunları alt alt toplarsak da ne gelir yani o zaman? 14. Şuraya yapayım. 14 evet küçüktür 100x artı 100y. O da küçüktür 20 gelir. Yani ifademiz 14 ile kaç arasında olur? 20 arasında şöyle parantezler koyarsak bu iş cevap ne gelir yani? 5 gelmiş olur. <coughs> Yani yeni nesilde aslında basit mutlak değer sorularında hikayeyi veriyor ama altyapı hep aynı olacak. Yani konuyu bilmezsen bilmemiz lazım. Yoksa yorumlayamayız. Bilginiz olsun. Mesela bu bir problem gibi çıkacak sorulardan bir tanesi. Evet. Ne diyor? Bir bölüm daha var bununla ilgili. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere.